Herkese selamlar dostlar. Bugün Asus TUF Gaming FX505DY model oyuncu laptopunu inceleyeceğiz. Hemen videoyu geçmeden şu bilgiyi vermek istiyorum. Bu Asus TUF Gaming'in birkaç modeli mevcut. Bunların içerisinde tabii yurt dışı ve yurt içi olmak üzere farklı kodlar veriliyor. Bugün benim elimde bulunan laptop Tayland'dan geldi. Bu laptopu direkt Amazon'dan da gümrük vergisini vererek satın alabiliyorsunuz. Hemen hemen Türkiye'deki fiyatlarına denk geliyor. Türkiye'de direkt bu modelin satışı yok. Bunun Türkiye'deki karşılığı ne? Aşağıya zaten kodlarını bırakıyor olacağım ama bu da FX505DD serisi. Bugün ben elimdeki ürüne göre bahsedeceğim doğal olarak. Gelin önce bir tasarımından ve teknik özelliklerinden bahsedelim. Şimdi tasarım konusundan bahsedecek olursak bir kere burada Asus gerçekten çok güzel iş çıkartmış. Gördüğünüz alışılagelmiş laptopun dışında bir kere oyuncu laptopu olduğunu göstermek için, kanıtlayabilmek için elinden geleni yapmış. Burada benim en çok dikkatimi çeken özelliği, birincisi bu laptopun dış kasası. Bunu yakından göstereceğim. Bu arka kasasını dışarıdan bakan adam bunun oyuncu laptopu olduğunu anlıyor. Ondan sonra 16:9 1080p çözünürlükte bir IPS ekran bizi karşılıyor. Ekranın burada köşelerini kırmışlar. Buralarında çok güzel bir desen yapmışlar. Şuradaki bazelin, yani şu kalınlığında 6,5 mm olduğu söyleniyor. Kendi web sitesinde tanıtırken özellikle bu bazeli de, yani şu kalınlığı da detay olarak eklemiş. Gerçekten de ince bir kalınlığı var. Ekran klavyeye göre nispeten birazcık daha yukarıda kalıyor. Şuradaki Asus logosunun baya bir yer kapladığını söylemek gerekiyor. Klavyeye RGB ışıklandırma yapmışlar. Geceliğinde özellikle bu laptopu kullanırken çok büyük rahatlık sağladığını ve gerçekten de çok şık durduğunu söylememiz gerekiyor. Touchpad'in de güzel konumlandığını ve gerçekten çok hassas çalıştığını söylemem lazım. Yani bundan belki 5 sene önce laptop aldığınızda bu touchpad'lerin dokunduğunuzda, özellikle Toshiba laptoplarda falan çok olurdu bu. Dokunduğunuz zaman çok fazla hissiyat vermezdi veya yavaş hareket ederdi touchpad. Gerçi artık touchpad'le de çok fazla kullanan olduğunu zannetmiyorum. Belki havalimanında açacaksanız, bir kafede açacaksanız filan işe yarayabilir ama günümüzde de artık laptoplar çoğunlukla evde kullanılıyor düşüncesindeyim. Yani öyle görüyorum ben. Onun dışında laptopun sağ tarafını burada tamamen boş bırakmışlar. Hiçbir şey koymamışlar. Sol tarafında ise bir adet AUX girişi, AUX kulaklık girişi, 2 adet USB 3.2 girişi, HDMI ve Ethernet girişleri ve power girişi bulunuyor. Bunda herhangi bir DVD writer, CD writer bulunmuyor. Bunu harici olarak da siz USB bağlantısıyla artık satılıyor zaten.
takabiliyorsunuz. Renklerinden bahsedelim. Bu modelin, yani DY modelinin iki farklı renk seçeneği var. Bunlardan bir tanesi Gold Steel, ikincisi de Red Matter. Yani tasarım olarak benim inanılmaz hoşuma gitti. Zaten şık bir bilgisayarınız olsun, özellikleri de ortalama ve ortalamanın birazcık üstünde olsun diyorsanız bence bu laptop size çok fazla hitap edecektir. Gelin bir de teknik özelliklerine bakalım. Biraz önce bahsettiğim bu Türkiye'deki karşılığıyla arasındaki farkları da söyleyelim ve almak isteyen arkadaşlara da bu şekilde yardımcı olalım. Bu laptopa, yani DY modeline iki farklı AMD parçası koymuşlar. Bunlardan bir tanesi AMD Ryzen 5 işlemciyle güçlendirmişler bunu. Ekran kartı olarak da, harici ekran kartı olarak da AMD'nin gene RX 560X'ini kullanıyor. 560X'i karşılaştıracak olursak, yani Nvidia karşılığı 1050 ile 1050 Ti arasında bir değer. 1050 ile 1050 Ti da oyuncu laptopu denilen laptoplarda başlangıç noktası. Yani bunun altındaki ekran kartlarını oyuncu ekran kartı olarak değerlendirmiyoruz. Ekran kartlarının başlangıcı 1050 ile başlıyor. Ondan sonra yükselerek devam ediyor. Laptop için bahsedecek olursak RX 560X ile hangi oyunları oynayabilirsiniz? Güncel oyunları oynayabilir misiniz? Bir kere güncel oyunları oynayamazsınız. Ne oynayabilirsiniz rahatlıkla? Yani sizi zorlamadan. Bu arada ekranında 120 Hz olduğunu söyleyeyim. 60 Hz'den ayrılmışlar. Birazcık daha oyuncu monitörü yapabilmek adına ekranın da 120 Hz'e çıkartmışlar. 120 Hz'i tabii ki siz göremeyeceksiniz. Niye göremeyeceksiniz? Çünkü oynayacağınız oyunlarda sizin maksimum alacağınız FPS'ler, yani iyi oyunlarda alacağınız FPS'ler 40, 60, 70, hadi daha düşük oyunlarda, LoL gibi oyunlarda diyelim, yani düşük ayarlarda 80-90'ı görseniz bile belki 120 FPS'i gene de yakalayamayacaksınız. Bu yüzden 120 Hz'i bence burada birazcık abartmışlar diye düşünüyorum. 60 Hz olsaydı, ekran kartı birazcık daha yüksek olsaydı benim daha çok hoşuma giderdi. Şimdi 60 Hz'i biz ortalama, yani evet oyuncu bilgisayarlarında istenen şey tepkime süresi 1 ms olsun, işte 144 Hz oynansın isteniyor ama tabi laptop olmasından dolayı istenilen performans değerlerini masaüstü toplanan bir bilgisayara göre karşılamıyor. Ekran kartını konumlandırmaya çalıştım. İşlemcisi de ekran kartını beslemek için yeterli bir işlemci, Ryzen 5 işlemciden bahsediyoruz. 8 GB RAM koyulmuş. Batarya ömründe test eden arkadaşlar yapılmış testlerde film izleyerek 4 saat 28 dakika bataryanın yettiğini söylemişler. Tabii bu oyun oynarken yine batarya takılı olacağı için burada bizi batarya süresi aslında çok fazla etkilemiyor. Niye? Çünkü bunun güç kaynağını çıkartırsanız FPS'inizde direkt olarak, yani direkt gözle görülür bir değişim olacaktır.
Bunun özellikle bahsedilen ikinci bir özelliği de ses konusu. Ben sesini de gerçekten çok beğendim. 7.1 surround sistem koymuşlar hoparlörlerine. Sesin çıkışı bana çok tok, basları kuvvetli geldi. Yani bir laptopa göre bence ses konusunda da sizi tatmin edecektir. Bunun karşılığı olan laptop'tan bahsedeyim biraz da. Türkiye'de satın almak isteyen arkadaşlar bu bilgisayarı satın almak isterlerse hangi modeli alacaklarını zaten söylemiştik. DD modelini, aynısı FX505 DD modeli. DD modelinde şöyle bir değişiklik var. Sadece bu bilgisayarda AMD parçaları kullanılırken o bilgisayarda da Nvidia kullanılmış. İşlemci zaten ekran kartlarını besleyebiliyor. Burada önemli olan ekran kartı. 1050 ekran kartı kullanılmış. Biraz önce bu bahsettiğim RX 560X'ten çok çok az bir fark var. Yani 3 FPS 5 FPS kadar fark ediyor. Bir özetlemek gerekirse, sonuçlandırmak gerekirse bence eğer sadece ben online oyun oynuyorum, benim için çok fazla donanımsal özellik yok, ben bunu taşırım başka yerde de oynarım gibi, çok fazla seyahat yapıyorum diyorsanız bence yeterli bir bilgisayar. Veya sadece edit de yapmayacağım, ben Photoshop kullanacağım, başka başka yerlerde fotoğrafçıyım diyorsanız da yeterli bir bilgisayar bence. Ama onun dışında bence oyuncu bilgisayarı mı? Bence oyuncu bilgisayarı değil. Ama oyun oynatır mı? Oyun oynatır. Her oyun oynatan bilgisayar oyuncu bilgisayarı olmuyor. Yani 5 FPS de alırsın, o oyunu açtırırsın ama onun anlamı oyuncu bilgisayarı olmuyor. Bir de fiyatından bahsedelim. Türkiye'deki fiyatı 4300 liralara kadar bulunabiliyor. TUF Gaming'in başka modelleri de var. Daha yüksek modellerine de bakabilirsiniz. İlla bu modeli de incelemenize gerek yok. Ama bu model için konuşacak olursak 4300-4500 liralara geliyor. Eğer RGB ışıklı bir laptopunuz olsun, oyuncu laptopunuz olsun, sizi yani 3-4 sene içerisinde çok fazla üzmesini istiyorsanız bu laptopu değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için abone ol butonuna tıklayabilir. Beni ve kanalımı da desteklemek isterseniz bu videoyu aşağıdan beğenebilirsiniz. Yeni bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.